Takım forması. Futbol.
Futbol?
Futbol.
Tamam.
Burada sorarlarsa en büyük Fener.
Öyle mi? Nasıl? En büyüğü
Evet.
Cimbom.
Nasıl?
Ben biliyorum. Beni kandıramaz. Ben Türkiye'yi iyi biliyorum. Annem çok anlattı. İyi biliyorum.
Ne biliyorsun mesela?
Ben Boğaz biliyorum. Sonra döner biliyorum. Orada çok yiyor, çok iyi. Ve başka bir şey, kokoçiç.
Kokoreç.
Emin misin?